Kıymetli misafirler, şimdi de selamlama konuşmalarını yapmak üzere HÜDA PAR Gaziantep Milletvekili Sayın Şehzade Demir'i buraya davet ediyoruz. Buyurun Sayın Vekilim.
Cenk, cihat, şehadet! Cenk,
Bismillahirrahmanirrahim. Bu yağmura rağmen meydanları boş bırakmayan, buradan GAZZE direnişine selam duran değerli Gaziantep'li vatandaşlarımızın, kardeşlerimize selam olsun. Bu yağmura rağmen Gazi şehirden GAZZE müdafasına destek veren kardeşlerimize, Müslüman kardeşlerimize, bacılarımıza, ablalarımıza selam olsun. Bir kez daha biz ortaya koyduk ki Gaziantep ile GAZZE arasında hiçbir fark yoktur. Bir kez daha hep birlikte ortaya koyduk ki Gazze'nin müdafası Gaziantep'in müdafasıdır. Bir kez daha hep birlikte ortaya koyduk ki Ebu Ubeydeler ile Şehit Kamiller ve Şahin Beyler arasında hiçbir fark yoktur. Bu nedenle siz değerli kardeşlerimiz Gaziantep'in surlarına Filistin bayrağını astınız. Bunu anlamayan bedbahtlar buna eleştiriler getirdiler. Bir kez daha burada hep birlikte ilan ediyoruz ki Gazze'nin müdafası, Filistin'in müdafası, Kudüs'ün müdafası, Gaziantep'in müdafasıdır. Ankara'nın müdafasıdır, Diyarbakır'ın müdafasıdır ve İstanbul'un müdafasıdır. Değerli kardeşlerim, sizin bu iradeniz, sizin bu duruşu, duruşunuz, bu yağmura rağmen buradaki sebatınız zaten söylenecek bir söze hacet bırakmıyor. Rabbim sizin iradenizi Gazze'nin kurtuluşuna vesile kılsın. Rabbim sizin bu imanınızı Kudüs'ün özgürlüğüne vesile kılsın. Aziz kardeşlerim, GAZZE ve Mescid-i Aksa bize ecdadımızdan kalan mirastır. GAZZE ve Mescid-i Aksa ilk kıblemizdir. GAZZE ve Mescid-i Aksa Selahaddin Eyyubi'nin bize emanetidir. Cepheyi küçültmeye çalışan, aramıza fitne koymaya çalışan ve bizi hep birlikte mağlup etmeye çalışan bir zihniyettir. Aksa Tufanı Ortak Operasyon Odası'nın üyeleri olan altı yedi harekat tarafından organize edildi. Aziz Filistin kardeşlerimizin iradesinin ortak, ortak tezahürüdür. Bu nedenle Aksa Tufanı Hamas'ın değil, Filistin'in değil, bütün İslam ümmetinin savaşıdır. Belki İslam ümmetinin de ötesinde insanlığın Siyonizm ile savaşıdır. Aziz Müslümanlar, Siyonizmin ne olduğunu biliyor muyuz? Siyonizm, bütün insanlığı kendine hizmetkar gören bir zihniyettir. Siyonizm, kendi kokuşmuş hedeflerine ulaşmak, çıkarlarını elde etmek için bütün insanlığı katliamdan geçirmeyi meşru gören, kadın, çoluk, çocuk katletmeyi meşru gören bir zihniyet, bir vahşettir. Aziz Müslümanlar, bu nedenle Siyonizm ile mücadele, İsrail ile mücadele, dünyanın en büyük terör örgütü olan bu zihniyetle mücadele aslında insanlığın sorumluluğudur. Değerli kardeşlerim, Siyonizm aslında kainatın düzenine, kainatın fıtratına ve insanlığa açılmış bir savaştır. Bu nedenle, tam bu nedenle biz diyoruz ki Aksa müdafaası, Aksa tufanı, Filistin müdafaası, GAZZE müdafaası ve Siyonizm ile mücadele bütün insanlığın sorumluluğu ve vazifesidir. Bu sorumluluk, bu savaş aslında ülkeler üstü, belki inançlar üstü, belki etkin etnik unsuriyetler, aidiyetler üstü bir savaş, bir sorumluluk ve bir yükümlülüktür. İnsan olduğuna inanan, insan olduğunu iddia eden herkesin GAZZE müdafasına sahip çıkması ve Siyonizme karşı sesini yükseltmesi lazımdır. Aziz kardeşlerim, bir soru sormak istiyorum sizlere. Kadın, çoluk, çocuk öğretmek, öldürmekten, katletmekten daha büyük bir vahşet var mıdır? Cami bombalamaktan, okul bombalamaktan, yüzlerce insan ile birlikte hastane bombalamaktan daha vahşi bir şey var mıdır? Ben diyorum ki vardır. Çünkü kadın, çoluk, çocuk katletmek, okulları yıkmak, hastaneleri bombalamak Bu tür vahşetleri yapmanın bir hak olduğunu iddia eden bir zihniyet bu vahşetten çok daha büyük bir zihniyettir. Ve bu zihniyet, katliamları kendisinin doğal hakkı olduğunu iddia eden bu zihniyet Siyonizmin ta kendisidir kardeşlerim.
Kahrolsun İsrail, kahrolsun Amerika. Tekbir!
İşte tam bu nedenle insanlığı, kainatı Siyonizm'den kurtarmak için bütün insanlar, bütün Müslümanlar, bütün Hristiyanlar ve belki bütün Yahudiler dahi seferber olup bu Siyonizmin kökünü kazımalıdır. Zira dünyada Siyonizm var olduğu müddetçe insanlık asla güvende olmaz, dünya barış içerisinde yaşayamaz. Aziz Müslümanlar, bugün bütün Müslüman halklar ayaktadır. Gazi şehrimiz bir buçuk aydan beri ayaktadır. Biz buna el hak şehadet ediyoruz. Bütün İslam ümmeti ayaktadır. Herkes Gazze'deki kardeşlerinin acısını paylaşıyor. Ama İslam ülkelerinin liderleri maalesef ayakta değildir. Siyonizmin önüne geçmek için bürokratik girişimlerle, arabuluculuklarla olacak bir iş değildir. Aziz Müslümanlar, Şehit Ahmet Yasin'in sessiz kalan Müslümanları Allah'a şikayet ettiği gibi Siyonizme karşı mücadele etmek için imkanı olan, ambargo koyabilecek olan, diplomatik ilişkilerini kesebilecek olan, hatta devlet olarak tanımaktan vazgeçebilecek olan İslam ülkelerinin liderleri varsa, ki vardır ve bunu yapmıyorlarsa, burada biz sizinle birlikte hepsini Allah'a şikayet ediyoruz. Hepsini sorumluluk almaya davet ediyoruz. Bugün Aksa Tufanı, GAZZE müdafası ve Mescid-i Aksa'nın özgürlüğü ülkelerin menfaatlerinin çok çok üzerindedir. Bu sorumluluğu bir kez daha hatırlatıyor, sizleri Allah'a emanet ediyorum. Rabbim bu direnişinizi hayırlı kılsın, Gazze'nin, Mescid-i Aksa'nın özgürlüğüne vesile kılsın inşallah.